Hamsi çek. Aynen öyle. Sabah gelmiyor desem.
Balık sezonunun devam ettiği Batı Karadeniz'de hava ve deniz suyu sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte balık çeşitliliği de değişti. Sezon başında yoğun ilgi gören palamutun azalması üzerine balıkçı tezgahlarında hamsi yoğunluğu başladı. Karadeniz'de avlanan bol miktardaki hamsi taze ve iri yapısıyla vatandaşlardan rağbet görüyor. Düzce'de balıkçılık yapan Muhammed Özer, havaların soğumasıyla birlikte tezgahlardaki balık çeşitliliğinin arttığını söyledi. Palamutun rotasını değiştirdiğini ifade eden Özer, Palamut Gürcistan tarafına kaçtı. Bu yüzden de hamsi bolluğu yaşanıyor. Denizde bu bolluk tezgaha da yansıyor. Günlük taze bir şekilde tezgahımızda bulunduruyoruz. Vatandaşların yesin diye de fiyatları makul tutuyoruz dedi.
Sezon açıldı, havalar soğudu, deniz de aynı şekilde soğudu. Balığımız bollaştı, tezgahlarda bol hamsimiz oluyor. Palamut Gürcistan tarafına doğru kaçtı. O yüzden hamsi bolluğu yaşıyoruz şu anda. Ee, denizde hamsi bolluğu var. Uygun ve günlük taze bir şekilde tezgahlarda bulunduruyoruz. Halk yesin diye de, vatandaş yesin diye de fiyatları genellikle makul tutuyoruz, uygun tutuyoruz. Ya bu sene herkes hamsi yesin diye bol hamsi getiriyoruz. Onun dışında mezgit, istavrit, barbun, tüm balık çeşitlerimiz her gün tezgahımızda mevcut oluyor. Henüz e, çinekop bolluğu yaşayamıyoruz. Hani çinekop yok denizde şu an. Çinekop çok çıkmıyor teknelerde. Onun dışında zargana yok şu an.
Yani Uçuyorum.